Saatimiz geldi ve işte bir an diyerek sizleri selamlıyoruz değerli izleyicilerimiz. Birlikte olacağımız dakikalar içinde ki aşağı yukarı bir saatten fazla, bir buçuk saat civarında sizlerle birlikte olacağız. Çok değerli konuklarımı çok değerli alanlarında sizlerle buluşturacağız Bir An T V'de. İşte Bir An programında ekran başına hoş geldiniz. Konuğum bu dakikalarda tanıtacağım, ismini de tanıtacağım. Daha önce de ağırlamıştım. Çok değerli bir profesör, doktor. Alanında son derece uzman bir isim. Bugün özellikle aile ilişkisini ele alacağız sizler için. Zira evlilikler, boşanmalar, anlaşmazlıklar, çocuk ebeveyn ilişkisi, belki çevreyle ilişkilere de değinebiliriz. Çünkü bütün bunlar bizim sosyal hayatımızı yakından ilgilendiren konular. O halde sizler ekran başında yerlerinizi almışken belki bugün eşinizle tartıştınız. Belki birkaç gündür evin içinde ciddi sorunlar yaşanıyor. Hatta birbirinize güzel bir sözü dahi esirgiyorsunuz ama içinizden de hiç öyle geçmiyor. Olmaz mı? Olur. Peki hadi konuğumu tanıtayım artık. Sayın Ekrem Çulfa. Önce hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kartviziti çok kıymetli. Ee, Profesör Doktor Ekrem Çulfa bir psikolog ve My Life Aile Danışmanlığı Merkezi'nin kurucusu. Ee, çok değerli bir uzman dediğim gibi ve e, bugün ağırlıklı olarak şu aile meselelerimizi konuşacağız. Her şeyimizi etkileyen, öyle değil mi Sayın Çulfa?
Evet, evet, kesinlikle.
Hangisiyle başlayalım? Şimdi e, notlarımı aldım. Eşler arası sorunlar çözümleri, kardeşler arası sorunlar çözümleri, e, boşanma, boşanma sonrası çözümler, hele bir de çocuk varsa işin içinde sıkıntılı olabiliyor.
Kesinlikle.
Aile ve evlilikte sosyal medya, sosyal medya e, kullanımı çok ciddi bir sorun yaratabiliyor.
Kullanımı.
Ve tabii en temel konu aldatma.
Evet.
Özellikle de renkli medyaya yansıyan bu magazin dünyasından tanıdığımız isimlerin gerek evli gerek evli değil e, ilişkilerinde ortaya çıkan o aldatma işleri ki çarşaf çarşaf sayfalara da yansıyor. Hangisinden başlayalım? Aile arası sorunlar nerelerden kaynaklanıyor? Çözüm yolu var mı? Sonra yavaş yavaş isterseniz devam edelim.
Tabii konu açılır. E, doğal akışı içinde.
Tamam. Siz de şahane konuşuyorsunuz.
E,
Lütfen çok dikkatli dinleyin. E, yeni evlenecekler, evlenecek olanlar için de bir rota aynı zamanda.
kesinlikle.
Farkına varmadan yaptığımız pek çok hata var.
Hatalar var.
Ee, inatçılığımız var. Bir orta noktada buluşmak belki, kim bilir neler söyleyeceksiniz. Hadi dinleyelim sizi.
Kesinlikle. Şimdi öncelikle on iki on üç yaşlardan, yani okul döneminden aile evlilik ilişkilerinin temelleri atılıyor. Çok önemli tabii.
Öyle mi? Yani o yaşa mı inmemiz lazım?
E şimdi on iki on üç yaşlardan itibaren okul yaşında kız erkek birbirini tanırken hani bunu bir hayat memat meselesi değil de genellikle çocuklar flörtün, e, karşı cinsi tanımanın, hem cinsleri tanımanın e, bir başlangıcı var.
Hmm.
Bu bir kantine beraber inmeyle, karşılıklı bir gülüşmeyle, bir defter alışverişiyle başlıyor bunlar. E, kişi red yediğinde veya gençler red yediğinde, özellikle ergenlik döneminde kendisinin reddedildiğini zannediyorlar. Halbuki teklifi reddediliyor. Belki zaman uygun değil, belki sınav zamanı. Karşı cins çıkma teklifini reddediğinde e, yabancıların tabiriyle yani don't panic demek lazım. Yani panikleme, rahat ol.
Panikleş, panikleme.
İlk hamleyi yaptım, başarılısın. Teklifin geri çevrildi ama sen geri çevrilmedin. Çünkü senin ona uygun olmaman veya onun sana zaman olur, konjektür olur, şartlar olarak uygun olmaması, başkalarına uygun olmayacağın ya da başka adayların dünyada artık hiç karşına çıkmayacağın anlamına gelmez. İkincisi, aile, ailemizde bir huzursuzluk varsa, anne baba arasında, büyük anne, büyük babalar, gençler çok sakince bugünlerinde geçeceğini, er geç konuşa konuşa, tartışa tartışa yollar açılacağını ve bunun için evden kaçmaya, madde kullanmaya, yani bunları unutmaya değil, yeterince hatırlamaya ihtiyacımız var. O yuvada özellikle erişkin olana kadar, on sekiz yaşa kadar kesinlikle evden kaçılmamalı, süreç iyi takip edilmeli. Okul ve eğitim yaşamı özellikle on sekizinden sonra üniversite, dört yıllık üniversite bitene kadar bizler ilişkiyi öğreniyoruz.
Evet. Evet.
Karşı cinsi tanıyoruz, hem cinsi, dünyayı. E daha önce bu alanda bir doçentlik, bir profesörlük, bir üniversite ilişkilerin okulu olmadığı için e, deneme yanılma, işte seyrederek, model alarak, büyüklerimizden yardım alarak, hem cinslerden yardım alarak gençler, ergenler ve genç çiftler özellikle artık ilişki uzmanları, aile, evlilik ve çift danışmanlarından e, akıl almalı, fikir almalı, farkındalıklarını ve içgörülerini yükseltmeli.
Bu çok mühim. Çok mühim tabii.
Eğer e, ilerleyen süreçte flört, tanışma, işte bu arada ailelerde yeterince rahat bırakmalı, yeterince de sınır koymaları gerekiyor. İşte İlk defa bir erkekle çıkacak bir genç kıza bir yerde oturup kahve içmesi bile yeterlidir. Belki bir yerde ayaküstü parkta veya okulda sohbet etmesi iyidir.
Peki,
Ama ilk gün çıkmış dışarı gece on birde rahat rahat geliyor. E bu sınırsızlık da insanı hem mutsuz hem de güvensizlik verir.
bu da olmaması lazım tabii. Yani bir kontrol e, mekanizmasının kurulması lazım ama galiba yasaklarla kontrol arasındaki o ince çizgiyi de ailelerin iyi ayarlaması gerekir, değil mi?
İyi ayarlaması gerekiyor. Eğer ergenlik döneminde ve ilerleyen yaşlarda e, ilişki sürecinde e, aile yeterince o kontrol mekanizmasını kurmuşsa, kişi kendi öz disiplinini sağlamışsa, özgüveni de yerindeyse keyfimiz yerinde.
Tabii.
Daha sonra ne oluyor? Ben size onu da belki merak ediyorsunuzdur.
Ediyoruz tabii, değil mi sayın seyirciler?
İlerleyen süreçte eğer ilişki evliliğe doğru gidiyorsa bunun sözlülüğü var.
Evet.
Her biri ayrı bir harmoni ve seremoni. Yani düşünsenize, sözlülükte tanıyorsun, kız isteme başlıyor.
Tatlı, güzel heyecanlar ve telaş. Tabii.
Sonra bizler devreye girebiliriz. Evlilik öncesi ilişki check-up'ları uyguluyoruz. İlişkide uyum, iletişim sorunları var mı? Daha yaşam kaliteleri, ilişkinin kalitesi, mutluluğun kalitesini. Bakın bu stüdyonun bile kalitesini her zaman güzel bir parfüm salgılanır, mutlu oluruz.
Tabii.
Farklı bir ışık gelir. Hayat zaten böyle bir tatlı koşuşturmaca içinde.
Tabii, değil mi? Güzellikleri görerek ancak e, bize mutluluk veren şeyleri görerek e, biz de kendi mutluluğumuzu dışa yansıtıyoruz.
Evet. Kesinlikle. Mutluluğu daha da dışa yansıtmanın bir yolu da ilişki uzmanlarından ara ara, nasıl ki kardiyologlara gidiyoruz, işte altı ayda bir e, kalp rahatsızlıklarımız var mı gibi, değil mi? Veya dahiliye uzmanlarına gidiyoruz.
Yani biz toplum olarak pek böyle hastalık öncesi kontrole <laughs> gitmeyi sevenlerden değiliz.
<laughs> Değil mi? Genellikle gidilmiyor. Ben de tam da bu noktaya değinecektim Gülgün Hanım.
<laughs> Evet.
Yani hast, ilişki hasta olmadan gelmek lazım.
Ya da sizin biraz önceki vurgunuz önemliydi. O konuyu biraz daha anlatır mısınız? Evliliğe karar veren çiftlerin mutlaka bir profesyonel destek almaları şart.
Evet.
Hem kendilerini tanımaları hem de o evliliği, o birlikteliği nasıl götüreceklerini daha iyi tahlil edebilmeleri açısından.
Hı. Tabii.
Yani hiç şimdi ne güzel işte böyle gelişmeler var. Bizlerin zamanında böyle şeyler yoktu. Evlilik terapistleri yoktu.
Amerika'dan bir e, evet eğitim almıştım. Gottman Enstitüsü'nden aile danışmanlığı. Bunlar ikisi de çift ve her şeyi ölçeklendirmişler.
Şimdi var artık değil mi ülkemizde?
Evet.
Yani sayıları az da olsa zannediyorum var.
Az da olsa özellikle e, aile hekimliğimiz çok iyi gidiyor.
Aile hekimliğimiz var, o çok mühim. Ama aile hekimi bu alanda değil.
Değil, yetkin değil.
Değil.
E, Aile danışmanlığı konusunda uzmanlar var, yetkin, gerek yurt içi, yurt dışından ilişki uzmanları da diyoruz bu uzmanlara. Bu, bu alanda işte tecrübe kazanmışlar, test eğitimlerini biliyorlar. Hemen en yakın aile evlilik çift danışmanına başvuracaklar.
Evet.
İlişki uzmanları onların iletişim, uyum, çekirdek aile, geniş ailede onları ne gibi güzellikler bekliyor?
Evet.
Ne gibi zorluklar bekliyor? Ne gibi sıkıntılar?
Tabii zorlukları bilmek daha önemli.
Tabii. E bilirsek rahat hareket ederiz.
Evet.
Ya bilmeseydik, değil mi?
Tabii.
Peki bilmediğimiz sorunlara ne yapacağız? O zaman da olursa düşünürüz demek lazım.
Evet.
Şimdi ilişkide de her şeyi kontrol etmeye çalışmamak lazım. İşte kaçta uyudu, ne yaptı gibi birazdan sosyal medya kullanımında da bunlara değineceğiz.
Evet. Tabii eşlerin e, birbirini böyle bir zincirle bağlamışçasına sen benimsin, e, benim istediklerimi yapmak zorundasın, her şeyi birlikte yapacağız gibi bir tavır içinde olmaları da e, doğru olmasa gerek. E, en çok nelere rastlanıyor evliliklerde? Yani kriz doğuran sorunların başında ne geliyor mesela?
Yani daha çok böyle karşı cinsle ilgili, partneriyle ilgili e, sıkı kontrol altında tutma, işte bir telefon, bir televizyonu satın almış gibi bütün kumandası onda olsun istiyor. Kaçta uyudu, neye üzüldü bugün, kimler aradı? Yani bu kadar da fazla. Çünkü ilişkinin en önemli noktası bireyselliğimizi koruyarak biz olmak.
Güven herhalde.
Ama çoğu kişi biz olma adına kendiliklerini yok ediyorlar. O zaman da bağımlı kişilik oluyor ve ilişkide bir kokuşma oluyor. Yani kısaca bir senfoni, bir orkestra halinde e, karşı e, yani bireyler birbirlerine karşılıklı sevgi ve saygılarını koruyarak onların ailesiyle de çevresiyle de evleniyorlar aslında.
E, boşanmaların temel sebebi ne o zaman? Şimdi eşler arası sorunlar bir genel e, çerçeveden bakınca ve çözümler diyoruz ama temel sorunlar neler? Mesela siz bir sosyal medyadan söz ettiniz.
Tabii.
E, birincil öncelikli bu mu? Ekonomik sorunlar mı? E, neler olabilir eşler arasında temel sorunlar?
Yani eşler arasında bize gelen daha çok bayanlar ilk başvuran taraflar oluyorlar.
Ya da evet. Öyle mi?
Genellikle değersizlik, ilgisizlik oluyor. Daha sonra işte paranoyakça kontrol etme, şüphecilik olabiliyor.
Erkek mi şüpheci oluyor yoksa kadın mı daha çok?
Genellikle genellikle erkekler şüpheci oluyor. Bayanlar da karşı yani eşinin iş arkadaşları tarafından, bir eski arkadaşları tarafından bir mesaj gelmesiyle karşı tarafı direkt suçluyor. Şimdi karşı taraf aslında mağdur. Birisi ilişkiye çomak Sokma babında olabilir, bir selam verme babında olabilir. Farklı dünya görüşünde olup ona bir bayram mesajı atsa bile hemen eşini tutup sana nasıl mesaj atar? Şimdi diğer tarafı biz kontrol edemiyoruz ki. Mesaj atmış bir şekilde internetten bulmuş, belki okul arkadaşıydı, belki üniversiteden arkadaşıydı, belki eski komşusuydu. Karşı cins eşine mesaj attığında direkt eşini suçluyor.
Şimdi e, eşlerin daha önceki ilişkilerinde de rahatsızlık vermek için kasıtlı olarak yapılabilen şeyler vardır.
Evet. Tabii olabilir.
Bu arada çiftlere, daha ziyade erkek tarafından herhalde böyle bir şey olabilir.
Evet.
E, çiftlere biraz sükunet e, gerekir herhalde.
Sükunet. Biraz durup düşünmek lazım.
Çünkü rahatsızlık temel emek, amaç, hele evliliğin ilk yıllarında, ilk zamanlarında belki rahatsızlık vermek de olabilir. Şimdi yüksek sesle düşünüyorum.
Evet. Yani eşinin e, eski ilişkileri, okul arkadaşları dediğiniz gibi bir mesaj geldiğinde bu mesaj kime gelirse gelsin aileye ne gibi faydalar verebilir, zarar da verebilir.
Onun için bu mesajlara da prim vermemek lazım. Zarar vermek için yapılmıyor mu zaten?
Daha çok zarar verme amacıyla veya e, eski ilişki e, tarafının kabullenmemesi, zarar vermesi veya çomak so- sokma amacıyla özellikle bir mesaj gelmişse gecenin üçünde diyelim.
Tabii. Tabii.
Gecenin üçünde bir mesaj gelmiş.
Yani çiftlerin birbirini suçlaması bu noktada son derece abes. Son derece abes.
Bravo, bravo.
Çok yanlış.
Yani abesle iştigal yerine çözüme odaklanmak lazım. Aile veya ilişki gemi batarken e, yani eşini suçlamak veya partnerini suçlamak son derece düşmana veya ilişkide göze e, ilişkiye zarar verenlerin ekmeğine yağ sürmektir.
Tabii. Gayet tabii. Yağ sürmek.
Tabii.
Evet. Yani bir de bu cephesi var. Eş, dost, yakınlar, e, özel günler için sağdan soldan bazı bilgileri paylaşmak için mesaj gönderebilir ama eski ilişkilerin yolladığı mesajları da lütfen e, kendi huzurunuz için, yuvanızın mutluluğu için, ki yuvayı dişi kuş yapar, e, o noktada e, son derece sükunet içinde olup e, hatta hiç görmezden gelmek lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle doğru diyorsun. Tabii.
Bunu başardığı zaman çiftler,
Yani görmezden geldiğinizde e, karşı taraf bir sinyal alamayınca amacına ulaşamamış olur.
tabii,
Ben seyircilere e, karşı kameraya bir mesaj vermek isterim. Eğer e, çiftler bir konuyla ilgili suçlandığında bu aile, evlilik, ilişki yaşamında olur, sosyal yaşamda olur. Ben şöyle düşünüyorum şahsen. Eğer suçlu, suçlayan haklıysa derhal kabullenip kendimi toparlıyorum. Ama haksızsa bu onun kendi e, bakışı diyorum, kendi dünya görüşü. Bu beni enterese etmez diyorum.
tabii, tabii, tabii.
Ve özgüvenimi ve yaşam direksiyonundaki hayatı hemen toparlıyorum.
Peki, e, sözünüzün içinde bu sosyal medyadan söz ettiniz. Şimdi herkesin elindeki telefonlar artık bütün dünyaya e, ulaşıyor, o küçücük cihaz.
Evet, evet.
E, Facebook'tu, Twitter'dı, ne var şimdi birçok Snapchat'ler, Instagram'lar falan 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 çok var.
Instagram var, e, birçok sosyal, YouTube var.
Evet, e, ve bunları kullanıyorlar ya da işte mail adresleriyle yazışabiliyorlar.
Tamam.
Şimdi bunun evliliğe ne zararı var ki? Ne zararı var? Yani ne sorunlar çıkıyor?
Şimdi e, sosyal medya ateş gibidir.
Merak ettim.
Nasıl ki güzel pişirirseniz güzel bir ateşten yemek pişirirsiniz, çay yaparsınız, ikram kahve yaparsınız, tadına varırsınız.
Oo. Tadına varırsınız yani. <laughs>
Kötü kullanırsanız ateşte evi yakarsınız, iş yerini yakarsınız.
Nasıl bir şey kötü kullanış, kullanım?
Nasıl bir şey bu? Çok önemli. Şimdi mesela işten geldiğinde veya eşin geldiğinde telefonun içine gömülürsen, devamlı mesaj, Instagram, Facebook paylaşım. E bir adam gelmiş veya eşin gelmiş, çocuklar var bu ailede. E birbirinizi sevin, sayın, bir paylaşımda.
E, tabii erkek için de aynı şey yani. Adam elini, elinde telefonla merhaba <laughs> deyip girmiş.
Evet. Kapıdan girmiş, böyle yazarak e, telefonun içine girmiş, eşi giyinip süslenmiş.
Ha babam yazıyor.
Dediğiniz gibi bu bayanlar için de erkekler için de aynı şey. Kısaca ailede kim varsa hepsi, çocuklar tabii derslerini bırakıp sosyal medyaya gömülüyorlar.
Çocuklar, şimdi çocuklar çok vahim durumdalar. Oraya abone oldular. Yapışıyor çocuklar.
E şimdi yedi yirmi dört e, e bu sevgilisi bile olsa insanın sürekli ulaşması doğru değil. İnsanın bir özel yaşamı var. Affedersiniz, lavaboya telefonla girmenin alemi ne ya? E şimdi <laughs> anlatabildim mi? Gerçeklikten uzaklaştığımız için burada mutlu olunca e, mutlu edeceğin kişiler, beraber mutlu olacağın kişileri ihmal ettiğimiz an aile fertleri, yani aile içinde kim varsa fazla sosyal medyada kaybolup gerçekliğimizi yitirip sanal alemin esiri olduğumuzda gerçek alemdeki kişiler, bizim yakınlarımız, sevdiklerimiz ister istemez bir tepki verecekler, ister istemez bir kopuş olacak.
Esiri olmamak lazım.
Kopuş olduğunda duygu paylaşımı yok, düşünce paylaşımı yok, hayatı paylaşmıyorsun kısaca. O zaman birbirlerine affedersin hırlamaya, işte saygısızlık yapmaya, sevgide azalma olacak.
Her türlü.
Sev, saygıda azalma, sevgide azalmayı tetikler ve ilişkiler çöker, yuva çöker. Bu sosyal medya niye var? Bizim hayatımız daha sosyalleşsin, daha konforu artsın, yaşam kalitemizi e, azaltan, arttırmayan e, korumayan, desteklemeyen, sadece sosyal medya değil, her türlü faaliyetten uzak durmak lazım ya da kararınca kullanmak lazım.
Evet. Çok önemli. Nasıl geçti sizde zaman? Son bir dakika işareti aldım. Doğru mu? Ee, arkadaşlarıma <laughs> sorayım. İnanılır gibi değil. Tabii konu herkesi çok yakından ilgilendiren bir konu.
İlgilendirdiği için
Benim evliliğim çok mutlu demeyin. Kendinize mutlaka bakın, değil mi? Aynaya aynayla yüzleşin.
kesinlikle.
Ee, ve ama en önemlisi tabii bir profesyonel yardım.
Kesinlikle.
Sorununuz mu var? Mutlaka evlilik konusunda bir profesyonel yardım şart. Ve onun için Sayın e, Çulfa, bir mesajınızı alalım sizden.
Evet, de evet konuştuk.
Ama konuştuk e, bütün konularımızı. Evet.
Bütün inanın bütün konuları konuştuk değerli seyirciler.
Sınırlı da olsa. <laughs>
Ee, ister flört dönemi, ister sözlülük, ister nişanlılık, ister evlilik, ister evlilik sonrası boşanma sorunu olur, aldatma sorunu olur. Sosyal medyada anlaşma, kullanımında anlaşmazlıklar olur. Sıkıştığınızda, zorda kaldığınızda mutlaka bizlere müracaat edin. Çünkü bir bilene sormak her zaman güçlü ve güvenli yol aldırır. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Evet. Mutlaka görüşelim. Çok besliyorsunuz bizleri Sayın Ekrem Çulfa.
Mikrofon sizde, buyurun.
Ee, değerli izleyicilerimiz, My Life Aile Danışmanlığı Merkezi sahibi, kurucusu e, Profesör Doktor Sayın Ekrem Çulfa ile konuştuk. Bu ismi bir tarafa not edin. Her an e, veya bir an lazım olabilir. Bir an diyelim lazım olabilir. Çok teşekkürler. İyi ki geldiniz.
Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız.
<laughs> Sağ olun, siz de öyle.
Buradaki çekim ekibine de çok teşekkür ediyorum.
Ne güzel enerjisiyle, güler yüzüyle bizleri gerçekten önemli konularda gülerek besleyen bir e, uzman. Biraz sonra çok ilginç bir konuda çok değerli bir konuğum olacak. Lütfen ayrılmayın. Sağlık sektörünü ilgilendiriyor bu konu. Sürpriz olsun. Birazdan karşınızdayız.